Aynen bekle.
Benim makinem orada.
Çarşaf giyiyorum diye beni tekmelemeye kalktı.
Makine mi kırdı işte?
Allah belasını versin. Sonra A K P'ye laf söylüyor. Kurban ol A K P'ye köpek.
Ben hiçbir partiye bir şey söylemedim.
Lütfen birbirinize hakaret etmeyin. Polis gelsin polis.
Hayır.
Nerede polis?
Hiçbir şekilde makinamızı kıramaz. Bana giyimimden dolayı yumruk atıyor. Ünsal Bey makinamızı da kırdı lütfen.
Geldi işte.
Aradayız, hemen gelsinler. Tam Pekdemirler, Aydem'in önündeyiz. Pekdemirler, Aydem'in önündeyiz.
Tamam tamam
Geldi geldi.
Evet, öncelikle şunun tespitini
Ses kayıtları, her şeyleri burada.
Konu dedi.
Beni ya bunlar
Sonra
giyimimden dolayı
işi kabarttılar.
Dur Canan anlat.
İşi kabarttılar.
Götürün oradan da.
Sadece- Arabadan bir şeyler
Bende kayıtları var zaten.
Var mı şikayetiniz var mı?
Var.
Evet.
Bir
Makine mi kırdı?
Şikayetçiyiz. Makinamızı da kırdı, olay yeri orada.
Şimdi bak.
Sen de
Bu vatandaş
Abi, Bülent abi orayı da çekin.
Hem gazeteci arkadaşız. Dördünüz de
arabadan bir şeyler çıkardı. Söyledi.
Olay, olayı bırakmıyoruz yani lütfen.
Bak dinle.
Makineyi alayım.
Ben de sordum.
Oğuz.
Bu nedir? Kimdir? Necidir? Hangi?
Arkadaşlar şu işi olmayan bir daha alsın.
Açıklama yapmasın.
Yani.
Bakın.
Lütfen gidelim.
İşi olmayan bir daha alsın şöyle.
Yaşar abi de şikayetçi. Makine
Herkes bir şey var zannedip geliyor ya. Bir daha alın, işi olmayanlar bir daha alsın.
Beni
Allah Allah giyinmesine bir şey
yumruklamaya kalktı. Beni yumruklamaya kalktı.
Bayan. Bayan şikayetçi misiniz?
Yalan Ya yalan söylüyor.
Şikayetçi misiniz?
Arkadaş yalan söylüyor.
Yalan söylüyor.
Hayır, ses kayıtları var. Hadi gidelim ne olur.
Tamam mı? Bir şey söylemek istiyorum. Özür dilerim. Şey,
Yakışır mı sana? Bak bir bayan, sen bir erkeksin.
Ben de- Ben de Cumhuriyetçiyim, Atatürkçüyüm ama öyle bir
Biz şu an aynı sorun yüzünden aynı sorun yüzünden
Git içeri bak memur diyor gir içeri
Ya biz üç gün bir haftadır bunlarla uğraşıyoruz. Yapmayın.
Tamam gel bayan. Sen gelir misin?
İnsanlarla bırakın ya.
Geç, geç.
Ya ben bir şey demedim giyimine kuşamına ya.
Başka şikayetçi var mı arkadaşlar?
Olay C H P e, seçim bürosunun yanında gerçekleşti, yanındaki sokakta. E, basın toplantısından çıkmıştık. Zaten bu durumla ilgili e, bir basın toplantısından çıkmıştık. Bunun üzerine biz kendi arkadaşlarımızla, basın mensubu arkadaşlarımızla e, olayı konuşup hani haber e, durumlarımızı tartışırken e, işte vatandaş partili olduğunu, partili olup olmadığını bizzat sordum. Partili olmadığını söyledi. Ee, gelip işte ne konuşuyorsunuz? Ajan mısınız? Kime çalışıyorsunuz? İşte bana kıyafetine bir bak. Ee, işte bir yüzün açık kalmış. Kapatsan ne olur, kapatmasan ne olur? Afganlı gibi olmuşsun.
Ee, ben de sonrasında ses kayıt almak için makinemi, telefonumu açtım. Ses kayıtlarını aldım. Ee, kayıtlarında da zaten var. Orada da yine aynı hakaretlere devam etti. Sonra gitmek istedi. Yani şey de yaptı böyle. Yani üzerimize de saldırdı zaten o arada, yine kayıtlarda var. Ee, saldırmasının üzerine biz polis çağıracağımızı söyleyince e, gitmek istedi. Ee, biz de gözden kaçırmamak için takip ettik. Ee, o ara polis arayıp iz- yardım istedik. Ee, Ziraat Bankası'nın önüne geçtik sokağa. Caddeyi geçtik. Ziraat Bankası'nın önünde e, Yaşar Bey'in kamerasını elinden alıp parçaladı. Zaten orada da mevcuttur muhtemelen görüntüler falan. Ee, sonra yine işte kalabalığın içinden hani böyle üzerimize saldırmaya çalıştı. Kalabalık müdahale etti ama böyle işte yumruğudur bir şeydir. Artık kalabalığın arasından denk gelen geldi. Öyle.
Sana fiziki bir müdahalesi oldu mu?
Tabii suratımı şu şekilde avuçlayarak surata bak falan bu şekilde konuşmaları oldu.
Öbür türlü yumruklama falan. Hı hı.
Tam suratıma bu şekilde böyle bu kadar yaklaştırarak e, suratını dağıtırım gibi sözleri oldu. Yani budur durum.
Şikayetçi oldum.
Şikayetçi oldum. Karakola geldik, ifademizi verdik.
Hı hı.
Yapılacağını, gereğini bekliyoruz.
Siz ne söyleyeceksiniz Yaşar abi?
Ya evet, e, gazeteci arkadaşın anlattığı gibi tabii toplantıdan çıkışımızın hemen on on beş dakika sonra oldu, çıkıştan sonra oldu. Kişi hiç münasebetsiz bir şekilde geldi. Ne konuşuyorsunuz, ne yaptınız, ne gösterdin? Arkadaşlara bir gazete küpürünü göstermiştim. Ne gösterdin? Hayır, onu göstermedin, doğrusunu söyle. O sırada arkadaş dedi ki ya size ne, ne karışıyorsunuz? Dedi, sen kıyafetine bak, sen bir insan insan değilsin, insan kıya insan gibi giyinmemişsin gibi falan. Hop dedim, ne oluyor? Ne hakaret ediyorsunuz? Ben öyle deyince hemen toparlama yaptı. Fakat tekrar bana sordu, ne gösterdi? Dedim sizi ilgilendirmiyor. Bir şey söylemeye mecbur değilim dedim. Ondan sonra tekrar e, şimdi Canan e, arkadaşımız e, tabii ki o hakarete içine yediremedi haklı olarak. Tekrar konuşma var. O sırada elini şey yaptı.
Yani niye dokundu size? Niye dokundu benim kıyafetim size dedim.
Elini getirdi tam burnunun üzerine böyle bu şekilde getirdi.
Evet.
Yani önce bir yukarı içeriden hariçten şey yaptı, sonra getirdi böyle dokundu.
Hı hı. Yani vururum vururum.
O sırada ben müdahale ettim tabii. Fakat işin kötüye gittiğini hissedince başladı yürümeye. Bu arada Canan e, arkadaşımız şey yaptı.
Polis.
Telefona yüz elli beşe telefon etti.
Makinanız.
Kaçırmamak için, kaçırmamak için arkasından gitti. Ben de ters taraftan gittim. Bir iki resim çektim. Derken e, orada da tam Ziraat Bankası önünde tekrar müdahaleye kalkıştı. Vurmaya kalkıştı. Sağ olsun orada bir vatandaş e, müdahale etti, mani oldu. Ben de o resmi çektim.
O da ifadesi alınıyor. Onun da ifadesi alınıyor.
Resmi çeker çekmez arkamı döndü, birdenbire aniden geldi. Yani boş bulundum ben de. Aldı makineyi, bir sefer yetmedi, kaldırdı, bir kere daha vurdu. Derken vatandaşlar sağ olsunlar etraftan karıştılar, şey yaptılar. Ee, olay bunlar var.
Siz de şikayetçi oldunuz mu?
Tabii ben de şikayetçi oldum ancak biraz önce bir yeğeni galiba geldi.
Değil mi? Bu giyinme karıştırması olayı kadar çirkin bir şey.
Bir şekilde halledeceğiz. Ben de bir yumruk yedim ama o kadar önemli değil.
Demokratik ülkede bir şeyi hala hala algılayamadım.
Tamam.